İman Nur'un katkılarıyla hazırlanan Tadı Dimağımızda başlıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Değerli büyüklerim, kıymetli kardeşlerim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a arkadaşlarından biri gelir ve kendisini cennete ulaştıracak bir yol göstermesini ister. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ona defalarca şöyle buyurur. La tagdab ve lekel cenne. Öfkelenme, öfkeni yönetmeyi öğren, sana cennet vardır. Bilirsiniz, hemen hemen bütün hayırlı işlerimize, bütün ibadetlerimize besmele ile birlikte şeytandan, şeytanca düşüncelerden, şeytanca tavırlardan Allah'a sığınarak başlarız. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, cenneti elde etmek istiyorsak cinnet halinden kurtulmamız gerekiyor. Başka bir ifadeyle kin dili din dili olamaz. Kinle din adına, insanlık adına yol almamız mümkün değildir. Cenab-ı Allah cinnet halinden çıkmayı, cennete götürecek sakinliğe, huzura, güzelliğe, ahlaka ulaşmayı, dinginliğe ulaşmayı bizlere nasip eylesin. Cinnetten cennete yol bulamayız.
İman Nur'un katkılarıyla hazırlanan Tadı Dimağımızda sona erdi.